Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dünyanın En İyi Abisi Part 3.
Dünyanın en iyi abisi Part 3. Üçüncü bölüm.
Arkadaşlar inanılmaz bir sevgi var. İnanılmaz bir atmosfer. İnanılmaz bir... Bu ne ya? Tospik değil mi oğlum bu? Kurbik mi? <laughs> Arkadaşlar Dünyanın En İyi Abisi serisini normal videolarda da biliyorsunuz çekmeye başladık ve inanılmaz bir izleyici ve beğeni sayısı geliyor. Sizlere çok teşekkür ederiz. Bundan önce iki bölüm çektik ve bugün 3. bölümdeyiz.
Evet.
Evet arkadaşlar 3. bölümde sizlerle birlikteyiz. Videoyu hemen geçeceğiz ama onun öncesinde çok güzel destekleriniz var. Çok teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bütün yorumlarınıza kalp bırakmaya çalışıyorum ve bazılarına yanıt veriyorum. O yüzden bol bol yorum. Evet, bütün adımları yaptığınıza göre Instagram hesabımızı takip etmeyi de unutmayın tabii ki de. Oradan da videolar geliyor. O zaman videoya geçelim.
Geçelim.
Evet, hoş geldin kardeşim benim aslanım. Oğlum çok özledim seni be. Koçum nasılsın, iyi misin? Ha? İyi misin? Ya saçın yine bugün çok güzel gözüküyor gerçekten, özenli ve toplu bir şekilde. Bugün inanılmaz bir olay yaşanıyor. Ama aklın hayalin şaşacak öyle bir olay. Bugün Derin'den mükemmel bir uygulama bekliyoruz. O yüzden Derin'e bir motivasyon beğenisi, yorum, abone, hadi. Yapacaksın. Güveniyorum abi. Sen benim kardeşim ya. Gel öpeyim alnını. Aslanım benim ya. Sen de benim. Bugün ne yapıyorsun?
İyiyim valla. Sen nasılsın?
Öyle değil gerizekalı. Bugün ne yapıyorsun biliyor musun? Derin bugün benden habersiz bir erkekle dışarıda buluşuyor. Ya ne seviniyorsun? Çok mutlu oldum. Gel buraya. Evet. Ben evde uyuyorum. Sen gizlice evden çıkıyorsun. Bir dinle beni ya.
<laughs> Gelme belki.
Tamam, ayakları çok güzel. 36,5 tamam. Ben uyuyorum, tamam mı? Sen ben uyurken gizlice evden çıkıyorsun. Erkekle dışarıda kafede buluşup kahve içiyorsunuz ve sonra ben halbuki uyumuyormuşum. Seni takip ediyorum. Ben seni gizlice takip ediyorum. Sonra seni erkekle görüyorum. Başına aldım belayı. Mesafe koy biraz erkekle, tamam mı? Hadi. Hadi 3 2 1 kayıt, uyuyorum ben. Gel buraya. Buraya gel. Nereye gidiyorsun? Hemen de kaçıyor ya. Gel buraya. Uyuyorum ben, tamam mı? Meşhur terliklerimle. Lan gerizekalı, gelsene şuraya. Uyuyorum. Telefonla ara. Çocuğun ismi ne olsun?
Melo.
Melo mu? Tamam Melo. Melo'yu ara.
<laughs>
Alo Melo, abim şimdi uyuyor.
Melo.
Ya bir gülme. Alo Melo, abim şimdi uyuyor.
Kurmuş olsun.
Kurbiş. Kurbiş mi?
Kurmuş.
Kurbiş diye erkek ismi mi olur? Benim rahatımı bozma çocuk.
Tamam Melo.
Tamam, Melo'yu arıyorsun diyor. Melo abim uyudu, ben şimdi gizlice çıkacağım. Konum at bana diyorsun, gidiyorsun.
Alo. Melo. Melo.
Alo Melo. O ne ya? Alo Vera gibi. Alo Melo ne ya?
Alo. Alo. Ya oha ya ne yapıyorsun?
<laughs> Çok derin uykum. Seni inandırmaya çalışıyorum.
Alo.
Hayır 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 hayır.
Ne oluyor?
Rüya görüyorum ya. Çok büyük rüya.
Alo. Melo.
Gerisi yok mu? Alo Melo bu kadar.
Alo. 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 Melo. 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 Kapat. Duymuyor.
Mal mısın derin? Lan niye adam ölmüş gibi duruyorsun? Lan diyecek ki çocuğa. Abi uyuyor şimdi gizlice evden çıkıp konum at.
Alo. Melo. Sen hemen konuma bana. Abim yok.
Abim yiyor mu?
Uyuyor. Melo. Hemen bana konum atman lazım. Abim şu an uyuyor. İnşallah sesimi duymamıştır. Şu an senin yanına geleceğim. Uyan.
Ben bu sesle uyanmıyorsam ben harbi gerizekalıyım. Ben onu bağırarak konuşuyorum. Sessiz konuşsana.
Öylesin zaten.
Bir de ses.
Melo.
Ya mal!
Melo.
Ne yapıyorsun lan? Götüm mü? Hey Allah'ım yarabbim. Uyurken bile lan ne yapıyor? Götümü niye dokunuyor?
Ne oluyor?
Hurdacı geçiyor dur. Bir dakikalık bekleme, hurdacı geçiyor. Saçını düzelt saçını. Elektrik mi çarptı saçına? Derin saçını hangi model yapsın yaz.
Melo acil Arda abim uyuyor şu an. Acil bana konum at.
Tamam çık çık tamam çık çık çık. Gel bura kafe oldu gel. Birden kafe oldu burası. Gel kafe oldu burası. Ben uyanıyorum buradan. Şurası.
Kafaya bak. <laughs> Sen uyudun ya kafe.
Tamam ben hemen çocuğun ismi neydi ya? Melo muydu? Geç Melo'nu geç.
Milo.
Melo geliyor. Melo'yum ben hemen. Ya nereye gidiyor? Otursana. Melo geliyor şimdi. Melo geliyor yanına oturuyor. Hemen Melo oldum ben şu an. Şu an Melo'yum.
Ay.
Ho.
Ay Melo gel gel otur.
Merhaba Derin. Melo ben. Instagram'da tanışmıştık.
Ben de kilo.
Kilo ne lan? Yok kilo Hakan'a. Otur şuraya. 3, 2, 1, kayıt. Derin sen olmalısın.
Melo sen olmasın.
Evet.
Evet.
Güzel. Hadi görüşürüz. Merhaba Derin. Ben Melo. Sen de Derin olmalısın.
Evet.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Hemen de mekan.
Bayramın kutlu olsun.
Ya ne bayramı lan? Bayram bitti bayram diyor. Çek elini. Lan çek. Bayram ne alaka? Merhaba Derin. Ben Melo.
Merhaba Melo.
Diyeceksin ki elini uzatma. Memnun oldum Melo. Ben de Derin, otur. Bu kadar.
Merhaba Melo.
Lan elini uzatma. Allah Allah. <laughs> Allah.
Hadi.
Allah'ın manyağı. 3, 2, 1 kayıt. Merhaba Derin, ben Melo.
Ben de Melo.
Ya elini uzatma. Allah ya kıt bu ha.
Evet.
Merhaba.
Ay oturun. Ay pardon.
Kaslı adam tamam mı?
Hiç açmıyorsa.
Lan ne dokunuyorsun adama? Tanışıyorsunuz adamla dur. Kaç yaşındasın?
25.
25 mi?
Ya. <laughs> 25.
Derin cilveleşme Derin.
Sen kaç yaşındasın?
Derin cilveleşme.
Sen kaç yaşındasın?
Derin düzgün konuş.
Sen kaç yaşındasın diyorum işte.
30.
<laughs>
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Valla bozuşuruz ha. Yorum yapmayı unutmayın. Dürtme.
Ne?
Ne içersin?
Konuşabilir miyiz?
Ya bir dur dur. Ne yemek istersin? Aç mısın? Lan Allah Allah. Kıracağım kolunu şimdi ha senin. Düzgün yap. Düzgün. Bak abin geliyor yolda seni takip ediyor. Şimdi abi olacağım ben.
Oho, İki kişi oluyorsun var.
İki kişiyim. Çok yetenekliyim. Aç mısın?
Makarna var mı? <laughs> Yanında pilav.
Kafe benim mi oğlum? Niye bana soruyorsun? Makarna var mı? Bilmem var mı? Lan ne yapıyor? Hadi. Aç mısın?
Makarna. Olur.
Lan lan çocuğa niye saldın? Aa! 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 Aa bırak gerizekalı. Öküz. Kafada zaten 10 tane tel saç var, onu çekiyor.
Makarna var mıydı?
He he bok var, yiyecek mi? Hadi.
Hadi.
Aç mısın canım?
Değil.
Abi oluyorum ben. Dur seni ağzına bir tüküreyim ben bekle.
O.
Hemen abi olayım. Tamam orada Melo varmış gibi konuşmaya devam et. Tamam burada Melo var. Konuşuyorsun. Ben hemen görürüm seni takip etmişim. Hadi. Dur şuradan geleyim.
Melo. Melo. Melo seni ben çok seviyorum.
Lan kız! Ne yapıyorsun?
Melo. Melo.
Bir çocuğun kucağına bayılmadığın kalmıştı zaten, o da oldu, tamam mı?
Melo.
Ulan salak mısın sen?
Melo gel öpüşelim.
Lan! Lan sen niye çocuğun üstüne uzanıyorsun? Mal mısın? Abini görüyorsun, yakalanmışsın bana. Hala uzanıyor ya. Lan ne manaklı çıktın? Saçını düzelt, saçını, gözünü göremiyorum.
Uyuduğu için bozuluyor.
3, 2, 1.
<laughs> Abi bak kocam.
Hadi 3, 2, 1 kayıt.
Melo gel.
Lan kız ne yapıyor burada?
Abi benim kocam.
Ne kocası? Ne kocası derin? Lan bu kim?
Kocam abi.
Ne bok yersen ye, tamam mı? Al ne bok yersen bana yalvarıyorsun, diyorsun ki abi bak.
Abi.
Ya bir sus sus. Ne bağırıyorsun?
Abi benim.
Allah aşkına her beğeni derine bir beyin ya. Derin düzgün yap şunu derin.
Talisman.
Bak mala anlatır gibi sana anlatacağım. Bak beni dinle, beni dinle. Sen kızsın. Tamam. Bu erkek seninle buluşmuş. Abine yakalanıyor. Sen de çocuk abini seninle gördüğü için korkuyorsun. Anladın mı? He? Anladın mı?
Hayır.
Anlayacaksın, sen de anlayacaksın. Tamam, anlayacaksın. Hadi. Haydi. Herkes derine bir alkış. Şey.
Melo gel, ben seninle evleneceğim gel. Melo bununla evlenirse Melo ölür, kafayı yer.
Alo.
Melo da gerizekalı herhalde, seni niye almışsa? Lan ne yapıyor? 3, 2, 1 kayıt. Lan Derin! Ne yapıyorsun burada? Diyeceksin ki abi vallahi düşündüğün gibi bir şey değil. Abi vallahi sadece arkadaşım.
Abi.
Lan Derin! Bu kim lan?
Abi vallahi düşündüğün gibi değil. Bu benim arkadaşım abi.
Niye konuşuyorsun oğlum arkadaşlar dışarıda?
Abi arkadaşım abi.
Ben duydum seni uyurken.
Abi arkadaşım abi.
Ben seni duydum uyurken.
Abi arkadaşım.
Tamam arkadaşın anladım. Uyurken telefonla konuştun. Aşkım dedin, duydum.
Abi. Arkadaşım demişimdir.
Ulan kız. Seni döverim ha.
Abi abimsin.
Evet abin olduğum için dövüyorum zaten. Allah'ım ne kadar gerizekalı bir kardeşim var.
Ben
Aa Melo kaçmış. Hemen çocuk oluyorum, hemen Melo oluyorum. Melo oluyorum. Burada ben varım, öyle düşün. Derin, benden sana bir hediye.
Bunu gözlerinin içine girmiş.
Hemen şu an beni görmüşsünüz. Hemen ben gelmişim.
Ay.
Ulan asıl sen kimsin lan? Bu benim karım lan.
Aşkım benim ya. Hadi ya Allah canım ya Allah benim hocam.
Seni gebertirim. Asıl sen kimsin oğlum lan? Bu benim karım. Karım sen kimsin? Lan ne diyorsun sen? Ben abisiyim oğlum. Ne diyorsun sen? Seni boğarım bak kadın. Ay. <laughs> Ulan sen abisiysen ben de kocasıyım diyorum. Alo hayırdır?
Alo.
Ulan çocuk seni harbi gebertirim. Hop. Derin. Ya abini seçersin ya beni seçersin.
Ya seni seçerim ya abimi seçerim ama seni seçerim. Sen yürüdürüyorsun, hasta mısın yoksa? Ha? Ha?
Tepki vermiyorum artık ya. Ya lan ne yapıyorsun? Ulan yani bir insan, normal bir insan olsa böyle bir şey yapmaz. Sen ne yapıyorsun şu an? Karnına masaj mı yapıyorsun adamın? Ne yapıyorsun?
Kadının.
Ne kadın oğlum, erkeğim ben. Derin bak.
Baba.
Bak sana bir şey söyleyeceğim. Bu ne derin?
Kafa.
Heh, kafa değil mi?
Ha.
Kafanın içinde ne var derin?
Arda.
Ne Arda'sı gerizekalı.
Beyin.
Heh, sende olmayan şey. Şimdi sana diyorum ki derin, bu olmayan şeyini Allah aşkına bir şey bul ama kullan.
Buna.
3, 2, 1 kayıt. Derin hemen eve gidiyoruz. Cadaloz seni.
Hayır.
Hadi yürü.
Hayır.
Lan ne çocuğun üstüne atlıyorsun derin? Ulan karı gel buraya. Eve gidiyoruz.
Hayır ya.
Cadaloz seni.
Ben kocamla duracağım. Kocamla kalmak istiyorum. Gel kocamla. Kocam.
Hocam burada gerizekalı nereye atlıyor? Hala yatıyor yerde. Lan gelsene. Ya oğlum sen niye böylesin ya?
Arda.
Hocam burada gel. Kocanın ah üstüne otur uzan. Ah kafayı da burada eşek seni.
Gel gel, senden bir bok olmaz, gel. Evet arkadaşlar, 3. bölümün de sonuna geldik. Derin'in beni kanser etti. Yine kanser etti Derin. Oğlum ne zaman öğreneceksin? Ne zaman öğreneceksin Allah aşkına soruyorum. Yani arka sokaklar gibi ömrü uzun olacak herhalde bu bölümün. Hiçbir bölüm bir gelişme yoksa da gerileme var. Allah Allah. 4. bölümde ne yapmayı düşünüyorsun?
Ay vallahi söz. Seninle ilgileneceğim. Seninle güzel şeyler yapacağım.
Arkadaşlar 4. bölümü istiyorsanız bu videoya bomba bir beğeni sayısı bekliyorum. En az Allah aşkına bir 10.000 like yapalım. Bir 10.000 like gelemedi gitti ya.
100.000.
Ne 100.000'i lan? 100.000 gelse oho ben neler seni camdan aşağı atarım 100.000 gelse. Atarım yani. <laughs> Bol bol yorum yapmayı unutmayın. Bütün yorumlarınızı beğenmeye ve yanıt vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Gözden kaçtıklarım oluyor. Gözde kaçan görmediklerim oluyor yani. Kusura bakmayın ama elimden geldiğince beğenmeye ve yorum yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Instagram hesabımızı da takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kal Melo.
Dördüncü bölümde görüşmek üzere. Güzel bir destek istiyorum.
Melo.
Görüşürüz.
Melo. Bir daha seni göremeyeceğim. Elveda Melo. Dondurma almayı
Ya yürü git Allah aşkına yürü git.